Lalay lalay lalay, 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 lalay lalay lalay. Bitmiyor dertlerim, geçmez gecelerim, senin yokluğunda deli divaneyim. Dön artık sevdiğim, sensiz ben neyleyim? Uzat o elini, hayata döneyim. Canımın parçası, alnımın yazısı, varlığın mutluluk, yokluğun bir sancı. Boş verdim hayatı, günlerim sayılı. Nerede kaldı bu film? Bitir şu reklamı. Aydınlık günlere, harmanım hep yine. Bir an olsun yüzüm gülmedi bir kere. Dönelim maziye, o eski günlere. Kardelenler açsın, bitsin şu işkence. Ellerimi açtım, dualarda kaldım. Her gece içimden gizlice ağladım. Kimseler duymadı, inan ki sesimi. Sen de benim gibi sessizden gel hadi. Belki param yoktu, zengin de değildim. Ama şunu bil ki milyoner bu kalbim. Para biter bir gün, bitmeyecek bu sevgim. Yine de istersen neyin varsa senin. Çürüdü bedenim, her maddeyi çektim. Masum saf sevgime bunu hak etmedim. Olsun be güzelim, hep Alice'indeyim. Hasretine çare buluyor gözlerim. Şu park köşeleri, aşkların mabedi. Ellerden eksilmez şarap şişeleri. Onlar gibileri kimseler sevmedi. Sonuçta serseri, değer bilinmedi. Berabermişsiniz zengin bir adamla. Mutluluklar sana, hüzünler hep bana. Hayallerimizi yaşa o adamla. Pembe panjurlu ev, hayali onunla. O siyah saçların, o siyah gözlerin, gözlerin benimdi. Sen tek hayalimdin. Yıkıldı umutlar, kaldı hatıralar. Akıyor gözümden damla damla yaşlar. Gözlerim tutuklu kaldı gözlerine. İki duman alsam kalsan hep benimle. Elimde pet şişe, bir de Efes'imle. Giriyorum yine sensiz triplere. Lalay lalay lalay, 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 lalay lalay lalay.